Selamlar sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geldik abiler yine kelle balık kovalamaya dostlar. 30.000 TL güzel bir kasayla mekana girişimizi yaptık. Büyük balık kovalamaya geldik dostlar. Umarım bugün o gündür, sağlam bir vurgunla ayrılırız. 90 TL'den dalışımızı gerçekleştiriyoruz. Yine tabii ki hızlı spinle deneyeceğiz şansımızı. Abi turboda bu aralar şansım dönmüyor maalesef. Hızlı spinle devam edelim. Yaşayıp göreceğiz. Bana bol şans olsun. Sizlere de iyi seyirler. Hadi bakalım aslan parçası balıkçı. Şansımız bol, kazancımız çok. Derken girdik abi. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir yapman gerekeni biliyorsun. Puşluk yapma sakın. İlk elden güzel bir hareketle ayrılmamız lazım. Ulan şu olduğu zaman korkuyorum ha. İlk oyunda aldığı zaman korkuyorum harbiden. Çünkü oyunun sonunda mantara bağlıyor. Elde var 2. Muhtemelen 2'de kalır diye düşünüyorum ama bakalım. Bir sürpriz yapar mı? Hayret, attı üçüncüyü. Ulan bir de son spinde 2x'i vermez misin? Onu vermedi. Bakalım. Umarım korktuğum başıma gelmez. Yükseltelim. Tane tane gidelim bakalım 100 TL'ye. Ben şu oyunlarda ne zaman böyle ilk elden içeri girsem sonunda sıkıntı yaşıyoruz. Umarım yaşamayız. Abi büyük balık gelsin artık ya. Yürüyelim bakalım. Tak oğlum, 150'den girdik. Lan dördüncü yapma. Oyunu mahvediyor. İkinci girişimiz. Umarım girdiğimize değer.
Hadi fotoğraf. 150'den girdik. Vicdansızlık yapma. Güzel ekran. Çok güzel ekran. Çok güzel ekran. Adamsın. Adamsın. 8550. Bir de küsuratımız var. 8850. Devam oğlum. 3 spin daha var. Yapar mı? Bir müdahale yakaladım abi büyüğü. Bir müdahale yapalım. Bir daha denk gelmedi bu sefer. O müdahale yapmasam muhtemelen vermeyecekti ha. Hadi bakalım. Şimdilik iyi gidiyoruz. 200'e devam. Ara ödeme. Balıklar küçük mü? 3000. Sıfırdan iyidir. Gelir mi lan? Arka arkaya. Bir şansımız daha var. Olmadı. 250. Aldığımızı geri bırakmayalım lan. Oo, iki tane birden. Ulan o bize denk gelir mi acaba? Yan yana iki tane kelle balık. Hadi oğlum 250. Çapraz durdu. Bir şans daha var ama olmadı. Yemedi bu sefer. Kârı gömelim bakalım. 2100. Lan yan yana gitti be. Yapıştır lan bir daha. Hadi be oğlum. Bu sefer yemedi. Buradan sonrası uçurum. Maceraya gerek yok.
Lan sıyırdı geçti. 150. Bir daha alır mıyız 150'den? Yavaş lan yavaş. Neyse yarısını kurtardık ara ödemeden. Hadi lan. Olmadı. 200 devam. Girer mi acaba? Hoppala girdik abi 200'den. Ulan gözünü seveyim uğraştırma, patlatalım gidelim be. Gelsin şu kelle balık artık. Üçüncü girişimiz. Elde var 1. 2 güzel. Güzelsin. Hadi seri. Kalma lan 2'de. 3. Ulan bir tane daha atarsan süper olur. Ver işte be, sıyırdı gitti ha. Son spin yap bir güzellik. Tüh. 2'nin kapısına dayandık olmadı. 250 ile devam. 1750 geldi. Ulan 2 dakika sevindiriyorsun ya. Gömdük yine karı.
Denesem mi acaba? Gel lan. Gel 350. Tutarsa güzel tutar. Tutmazsa 7000 gider abi. Ara ödeme de verebilirsin. Hadi gözünü sevdiğim. Of, yan yana gitti. Hadi lan. O adamlığı yapar mısın? Yavaş. Lan be. Tutturamadık. Anasını satayım ya. Eksiye düştük, görüyor musun? Tekrar çevirmeye devam. Dedim ya abi, şu ilk girişte ne zaman ilk giriş olsa içeri alsa sonunda sıkıntı yaşıyoruz. Bakalım deneyeceğiz şansımıza. Gittiği yere kadar. 3000. Yarısı geldi. Ne oldu lan? Kestim mi oyunu hemen be? Gel lan. 200. Olmadı. Devam. 5000'i gömdük. Lan lan yavaş oğlum yavaş. Kıl payı gidiyor ya.
Hadi olsun. Yeter beklediğimiz. Lan. Ulan sıyırıyor geçiyor ya. Yine süründürecek bize. Yine bizi süründürecek abi. Al anasını satayım 300. Bir şey kalmadı ki. 6000 bastık. Bari bir ara döme bir şeyler ver de toparlayalım şurayı. Hadi be oğlum. Yap lan 300'ü. Gelmiyor anasını sattımın ya. 20.000 gitti. Bakar mısın? Hadi aslanım. Kaçıncı oyun oldu he? İki kere girdik tarumar etti ya. 8400 kaldı. Çık şimdi işin içinden nasıl çıkacaksak. 150. 10x'e gitmesi lazım. Ya da büyük balık atması lazım. Hiç yapacak gibi durmuyor. Ay babanın avradını ya. Ayva yedik abi. Al bu da son. Buradan da gelmezse daha da bir şey olmaz. Ulan az veriyorsun az. Tak artık şunu. Patladık ya.
Girdi sonunda. 5000 liramız kaldı. Ne yapacaksın? 10x'e mi gideceksin? Ver 200 bine gidelim lan. Ver 200 bine gidelim be. At şu kelle balığı. Umarım büyük balık vurursun. 2 tane var. Haydi kelle. Lan aradan gitti be. At lan 200 bin yatıyor ya. 2x'e girdik. Balıklar küçüldü yine. Bak pushed. Devamını getir bak. 4 spin var. Devamı gelsin. Hadi 200 bin. Bir tane daha at lan. 1-2 bir şeyler daha at. Güzel. Bir tane büyük balık geldi. Son spin. Bir geliyormuş. Of 4000. Burada yakalarsak adam deli eder. 400 bin abi. Boş atıyorsun vicdansız. Ulan bari kasayı toplasaydın. 2x'e girdik. Şimdi fotoğraf atmıyorsun ya. Puştun lan, kaçırdı, ekrana bak. Yok. Al. Müdahale ettim, yemedi lan. Tüh. Yarısını kurtardık. Ulan gideyim bakayım üstüne ne olacak. Yapmaz mısın lan arka arkaya? Hadi be oğlum 250. Sağdan soldan ortadan balık gidiyor. Tak kancayı. Bu da mı gol değil? Ah girdi. Hadi lan koçum. Lan iyi ki de dönmemişiz ha.
Bağla seriye. Gelsin 250. Şöyle büyükleri atıyor ya. Arkasına küçük gönderiyor. Puşt işte bak, görüyor musun? Kaç tane büyük balık gitti. Al işte lan 12.500. Yine en küçükleri bizde. Bakalım 2'yi görebilecek miyiz? Ekrana bak. Uğraştıracak ya. Dur lan dur. Aa durdurdum lan, girecek mi? Al sana 6000. Bir de yapıyormuş 300'den. Ver lan güzel bir ara ödeme şuraya. 15-20 neyse. Şu kasayı toparlayalım bari. Zor. Bugün hiç doğru düzgün ara ödeme de yok ya. İnceldiği yerden kopsun abi. Olmadı. Başta dedim ya abi, şu ilk girişte oyunu aldı, orada bizi bitirdi. Dur bakalım. 30 taneden biri tutacak mı bakalım. Hadi lan.
Yemedi. Aha. 3 şansımız var. Biri gitti. 2 de gitti. Aa, 3'te girdik abi. 300'den girdik. 6800'ümüz kaldı. Gözünü seveyim gönder bizi be. Lan şu puştu yapıyorsun şöyle büyük balıkları gösterip gösterip gidiyorsun ya. Bize de düşen en küçüğü yine. Ver kelleyi. 300.000 yatıyor. Anan eşek kovalasın senin. 300'den girmişiz, verdiği balıklara bak. Heh, bir tane düzgün geldi, iki tane. 5100. Kurtarmaz ki abi. 3'e 3'e gitmesi lazım. O da giderse al, dayandık yine 2x'in kapısına. Bakalım gelecek mi? <laughs> Ananı avradını ya. Sürünmeye devam. Lan arkadaş ne yapacağımızı şaşırdık ya. Kaçıncı oyuna girişimiz, ortada hiçbir şey yok. Bu da gol değil. Lan orası ara ödeme olabilirdi. Dur abi gaza gelmeyelim ya. Yine kaldı 10.000. 200'den bir daha. Kaçıncı oyuna girdik lan? Lan çek artık şu fişi ya. At şu kelle balığı 200.000 lan.
Süründürüp duruyorsun ya. Umarım düzgün bir şey vurursun. Oo 5000. Çok güzel. Direkt 5000 yakaladı lan. Bak uzun zamandır şu büyük balığı yakalayamadık ha. Şunlardan yani. Kelle balıktan değil. Bakalım tekte mi kalacak? 2. Lan yürümez misin buradan 3x'e? En azından ana kasaya çıkarız. Parayı kurtarırız bari. Hadi! Geldi gözümün çırası, geldi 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 geldi. Geldi lan sonunda. Sonunda geldi abi. Sonunda geldi abi. Ulan be. Hiç beklemiyordum ha. Anasını satayım, ümidi kestim şu büyük balıktan. Yapıştırdığı yere bak vicdansızın. Yapıştırdığı yere bak lan. Geldi sonunda be. Abi günlerdir uğraştırıyorsun lan. Canımızı okudunuz lan. Canımızı okudunuz lan vicdansızlar. İçinizden geçerim sizin. Ulan sonunda be. Sonunda 200 bini kaptık. Anasını sattım onun oyununa. Öf. Çiçek gibi oldu anasını satayım. Lan bir dargın bir barışık, bir dargın bir barışık. Bir gün kaybediyoruz, bir gün alıyoruz. Canımızı okudular ya. Hoplattım abi, içinden geçtim. Lan bir de 2x'e girermiş. Son 2. Hadi bakalım 2x'e de girdik. Devam. Ne gelirse kar. Ne gelirse kar anasını satayım. Lan arkadaş ya. Sonunda patlattık ya. Of, adamın dibisin sen. Adamın dibisin. 10.000. Adamın dibisin. Açıldı mı tam açılıyor. Açıldı mı tam açılıyor abi. Yardır. Yardır aslanım benim. Kafayı yedi lan. Kafayı yedi abi, kafayı yedi. Bir 10.000 daha. Çiçek. Yürü lan köroğlu. Geliyor mu 3x? 250 yapar mıyız? Lan muhteşem oldu be. Son 3. Ver lan kapanışta bir şey. Vermesen de canı sağ olsun. Vermesen de canı sağ olsun. 236.000 abi. Dur. Size kuruşum geçmesin vicdansızlar. Kuruşum geçmesin size. Ulan anasını satayım ya. Günlerdir uğraştırıyor ya. Bir gün alıyoruz, iki gün kaybediyoruz. Bir gün alıyoruz, iki gün kaybediyoruz. Canımızı okudular ya. Bak sonunda patlattık abi büyük balıkla.
Lan biraz da ümidi kesmiştim ha, o ilk girişte aldı ya içeriye. Çünkü her defasında ben aynı şekilde kaybediyorum abi. İlk oyuna başladığımda ne zaman içeri alsa oyunun sonunda kaybediyordum. Bak biraz sabırlı davrandık. İçinden geçtim vicdansızların. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayınız. Oynadığım güvendiğim yerlerde yorumlar kısmına sabitliyorum soranlar için. Şuradan da 10 arkadaşa bir cep harçlığı göndereceğim. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone olup PP numaranızı yorumlar kısmına bırakmak. Rakamla değil yazıyla bırakacaksınız arkadaşlar. Selametle.